Hep beraber izleyelim. Ahtapot neymiş, kolları neredeymiş?
Bu karanlık organizasyon kolları çok farklı yerlere uzanan, hatta uluslararası ayağı da olan bir ahtapota dönüşmüştür.
Herkese göstereceğim inşallah. O ahtapot nasıl bir ahtapotmuş diye.
Almanya'daki soruşturmada A K P'nin Deniz Feneri yolsuzluğunun merkezinde yer aldığı belirtiliyordu.
Biz sizi her zaman Deniz Feneri'nin bir gizli gönüllüsü olarak gördük. O nedenle siz bizce bir deniz fenerisiniz ve böyle de devam edecek gibi görünüyor.
Bir yanda öldürülen bahis patronu Halil Falyalı, diğer yanda eski Kuzey Kıbrıs Büyükelçisi, üst düzey A K P'li siyasetçiler ve M İ T.
Neticede hani sizin ortalama bir bütçeye sahip olduğunuzu düşünürsek gemi de bayağı bir para değil mi?
Şimdi gemi var, gemicik var. Ya güne kadar olduğu gibi bundan sonra da daima yanınızda olacağımı bilmenizi istiyorum.
Kızılay depremin üçüncü gününde meğer Ahbap'a çadır satmış.
Pekcan önce şirketi için bakanlıktan hibe almış, ardından dezenfektan üretmiş, hibeyle ürettiği ürünleri fahiş fiyata kendi bakanlığına satmıştı.
Bu arkadaşlarımızla ilgili linç kampanyalarını kınıyorum.
Dünya üzerinde kamudan en çok ihale alan firmalar bunlar. Aklınıza ne iş geliyorsa bunlar alıyor.
İktidar Mehmet Cengiz Beyefendi'ye olağanüstü tutarlarda ihaleler veriyor, hem de borçlarını siliyor.
Son on yılda otuz defa vergi ve harç borcu sil indirildi.
otuz defa.
Yapacağız. İnadına yapacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın inadı uzun süredir Arap medyasında yatırım fırsat olarak sunuluyor.
وتؤهله للحصول على الجنسية التركية.
Ben yolsuzluk dendiğinde şunu anladım. Devletin kasası soyuluyor mu, soyulmuyor mu?
Bu sabah itibariyle büyük bir yolsuzluk operasyonu yapıldı.
yirmi iki ismin gözaltına alındığı belirtiliyor.
Bir trilyon civarı param var, evet.
Evet. Evet.
Benden önceki İçişleri Bakanlarının oğluyla, oğluyla ilgili evde bir takım şeyler var değil mi? Para sayma makineleri falan.
Hırsız evin içindeyse kilit yararsız ve nafiledir. on yedi yirmi beş aralığının kara kutusu bize göre kaçak ve karanlık saraydadır. Çünkü on yedi yirmi beş aralığının göbeğinde Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğu savcının ifşaatıyla açıklık kazanmıştır.
Gizlilik kaydı olan bu dosyalar medyaya servis ediliyor.
Tamamıyla sürprizler inşallah.
İmar planlarının büyük bir bölümü Sayın Başbakan'ın talimatıyla yapılmıştır.
Oğlum ben her gün her cuma bir tane ayet sallıyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Teftiş Kurulu'nun önceki döneme ait yolsuzlukları soruşturduğu elli klasöre İçişleri Bakanlığı biz bakacağız diyerek el koymuştu. Dosyaların akıbetine ilişkin on aydır henüz bir ses yok.
Mansur Yavaş başkanlığındaki Ankara Büyükşehir Belediyesi Melih Gökçek hakkında yüze yakın suç duyurusunda bulundu. Savcılıksa Gökçek'i ne ifadeye çağırdı ne de bir dava açtı.
Rabbim de milletim de bizi affetsin. Bu oyunun içerisine bulaşan, bu oyunda aktif rol alanları tarih affetmeyecektir.
Ahtapotun kolları bir bir deşifre oluyor.
Al sana ahtapot bu. Al sana ahtapot. Ahtapot meraklılarına gösterilir. Aranan ahtapot bulundu. Al sana ahtapot. Orada burada ahtapot arama. Ahtapot sarayda. Ahtapot nerede? Ahtapot nerede? Ahtapot nerede? Ya Erdoğan, öyle iftirayla ahtapot ararsan gerçek ahtapotu Antalya'da görürsün. Ahtapot nerede? O saraydaki ahtapotun da o ellerinin uzandığı her yerdeki yapılan o yolsuzlukların da teker teker hesabını Türkiye'de bağımsız yargı soracak. Hiçbirimiz karışmayacağız. Mahkemeler önünde hesap verecekler. on dokuz Mart darbesi maalesef bir kara delik gibi milletin her şeyini yutuyor. Milletin alın teri bir kişinin ihtirasına kurban ediliyor. Sadece sattıkları döviz rezervi altmış milyar doları aştı. Borsa çöktü. Yabancı yatırımcı kaçtı. iki nokta dört trilyon lira, yani seksen altı milyona bölünce bu meydandaki herkes, Türkiye'deki herkes, dün gece doğan, bugün kundakta olan da, ölüm döşeğinde olan da cebinden yirmi yedişer bin lira kaybettik hepimiz. Bu paranın, bu paranın sadece onda biri emeklileri. Bakayım on dört bin beş yüz lira alan emekliler el kaldırsın. Olmadı. Bayrakları indir. Sadece el on dört bin beş yüz lira alan.
Bu emeklilerimize, bu eli öpülesi emeklilerin bu nasırlı ellerine ayda on dört bin beş yüz lira değil otuz bin lira verebilirdik on yıl boyunca. Bu parayla Antalyalı çiftçilerin, Antalyalı çiftçilerin bütün borçlarını, yetmez, Türkiye'deki bütün çiftçi borçlarını öder, kapatır, borçları kadar da üstüne para verebilirdik. Atanmayan bir milyon öğretmen var. Onları atayabilir, üç yıllık maaşlarını peşin verebilirdik. Yıl boyunca sosyal yardım alan dört nokta altı milyon yoksulumuza kırkar bin lira maaş verebilirdik. on iki milyon işsizimize on beşer bin lira işsizlik maaşı verebilirdik. Şu anda bir nokta yedi milyon öğrenci K Y K kredisiyle bursla geçinmeye çalışıyor. Sadece üç bin lira alıyorlar. Tüm bu öğrencilere üç bin lira değil otuz bin lira burs verebilirdik. Ama bu parayı millete vermediler. Bu parayı Ekrem İmamoğlu'nu hapse atmak için harcadılar. Söz veriyoruz. Bu kötülüğü, bu organize kötülüğü bitireceğiz. Ekrem İmamoğlu'nu da, bu milletin hakkını da bunlardan söke söke alacağız inşallah. Söke söke alacağız. Ekonomiden bahsedince Antalya'dan, Antalya'nın sorunlarından bahsetmemek olmaz. Burada belki de Türkiye'nin en dertli büyükşehir belediye başkanı var. Antalya Büyükşehir. Antalya geçtiğimiz yıl yirmi yedi milyon turist ağırladı. iki bin yirmi dörtte altmış bir milyar dolar turizm gelirinin yirmi üç milyarını Antalya getiriyor. Ama sıra hizmete gelince iki nokta yedi milyona göre kaynak aktarılıyor. Gelen misafir yirmi yedi milyon, para ödenirken kış nüfusu, kayıtlı nüfus iki nokta yedi milyon. Antalya'nın sorunları yıllardır çözümsüz. İhalesi yapılan Antalya Alanya otoyolunun daha temelini bile atmadılar. Öyle değil mi başkanım? Almanya'dan Antalya'ya üç saatte geliyorsun. Antalya'dan Alanya'ya üç buçuk saatte gidiyorsun. Alacabel ve Çubukbeli tünelleri bitmedi.
Finike, Demre, Elmalı, Kaş bağlantı yolları yetersiz. Gazipaşa Anamur yolu onlarca yıldır sürüncemede. Ben biliyorum, her geldiğimde dinliyorum. Kuzey Çevre Yolu ve Batı Çevre Yolu tamamlanmadı. Antalya Isparta yolu yirmi beş yıldır bitmedi. Demir yolundan mahkum bırakılan Antalya için ihale bile yapmadılar. Hem ihracat yapan hem ülkeyi besleyen Antalya çiftçisine ise bir dokun bin işit. Gübre, ilaç, fide, mazot kat kat arttı. Ürün fiyatı üç sene önceyle aynı. Antalya'nın yaş sebze meyve ihracatı artacağına yüzde yedi azaldı. Türkiye'den Rusya'ya domates gümrükleniyor. Burada maliyet üç yüz dolar, İran'da yüz yirmi beş dolar. Türk tırları üç kat pahalıya gümrükleniyor. Nasıl rekabet edecekler? Ziraat Bankası kredilerinde faiz yüzde dört buçuktan yüzde yirmi beşe çıkmış. Burada çiftçi artık dert ekip kahır biçiyor. Çiftçiyi yok sayanlara yazıklar olsun. Bir de şimdi Antalya'nın hallerini belediyenin elindeki halciye, üreticiye hizmet edilen, katkı sağlanan, arka çıkılan hallerini bakanlığa bağlamak istiyorlar. Buradan, buradan şu anda aramızda bulunmayan Cumhurbaşkanı adayımıza, onun adına şunun sözünü veriyorum Antalya. Bundan bir sonraki Cumhurbaşkanı şimdiki gibi çiftçiye, köylüye kulağını kapayan, canı sıkılınca al ananı da git diyen değil, birinci Cumhurbaşkanı gibi köylü milletin efendisidir diyen bir Cumhurbaşkanı olacak. Akdeniz Üniversitesi köylü milletin efendisidir lafını duyunca başladı hep bir ağızdan bağırmaya. Mustafa Kemal'in askerleri izliyorlar. Biz onlarla gurur duyuyoruz.
Darbeye direnişin en ön safında hep bu genç kardeşlerim vardı. Barikatları yıktılar, Saraçhane Meydanı'nı doldurdular. Tüm Türkiye'de, Ankara'da da, Antalya'da da, Zonguldak'ta da, Erzurum'da da gençler hep ön plandaydı. Antalya'da Akdeniz Üniversitelilerle ne kadar gurur duysanız azdır. Ancak Akdeniz Üniversitesi'nin gurur duyulacak gençlerinin yanında bir de utanç duyulacak rektörü var. Sokaklara çıkan, iradelerini savunan gençler bugün aramızda. Akdeniz Üniversitesi'nin göbeğinden saraya bağlı rektörü bu pırıl pırıl genç kardeşlerime mezuniyet töreni yaptırmadı. Korktu onlardan. Üzülmüşler. Diyorlar ki, diyorlar ki Akdeniz Üniversitesi okuduk, çalıştık, bitirdik, mezun olduk. Rektör mezuniyeti elimizden aldı. Mezuniyet coşkusu yaşayamadık. Bir kep bile atamadık. Ben de dedim ki biz onlara görülmemiş bir mezuniyet töreni yapmaya ve onların kep törenini hep birlikte alkışlamaya geliyoruz. Gençlerle gurur duyuyoruz. Gençlere, gençlere özgürlük istiyoruz. İyi bir gelecek istiyoruz. Akdeniz Üniversitesi sizlerle gurur duyuyoruz. Ve şimdi hep beraber ondan geriye sayıyoruz ve Akdeniz Üniversitesi'nin öğrencileri Türkiye'nin gözü önünde yüz binlerce kişinin geri sayımıyla kep atıyor. on, altı, beş, dört, üç, iki, bir, şimdi. Akdeniz Üniversitesi'nin rektörü işine gelene fahri doktora veriyor. İşine geleni alkışlatıyor.
Kendi diploması olmayan biri hem öğrencilerimizin dilinden anlamayan, onların ruhunu bilmeyen, onların coşkusuna ortak olamayan bir rektör atamış. O rektör de mezuniyetlerini, mezuniyetlerini iptal etmiş. Biz bu kardeşlerimin her biriyle ayrı ayrı gurur duyuyoruz. Bu meydandan, Akdeniz Üniversitesi'nden ve bütün üniversitelerden mezun olan tüm evlatlarımız için en kuvvetli alkışı duymak istiyorum. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Akdeniz Üniversitesi'ne arkadan gelen sesi duyuyor musunuz? Antalya sizinle gurur duyuyor. Dur dur. Bir şeyi yapacaksak dörtlü kanon gibi oldu. Hep birlikte susuyoruz. Ben başlatıyorum, devam ediyoruz. Rektör duysun. Antalya sizinle gurur duyuyor.